Herkese merhabalar. Bugün Pendik Marina'dayız. Videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pendik Marina'da uzun bir aradan sonra Hanse üç yüz seksen sekiz Ufuk abimizle tekrardan denize çıkacağız. Güzel bir on beş on sekiz knotlık rüzgarımız var. Bugün Pendik, Tuzla, Adalar rotasında yaklaşık bir üç saatlik seyrimiz olacak. Bir yelken hatırlayalım bakalım neler yapıyoruz. Evet, denizde görüşmek üzere. Evet, Ufuk abimiz ve Cenk abimizle yine bir seyir gününde daha beraberiz. İki pilot, iki kaptan. <laughs> Pilot burada.
Tatlı su pilotları değil. Gördüğünüz gibi tuzlu su.
Tatlı su pilotlar.
Tuzlu su pilotlarıyız.
<laughs> Evet, havadan denize aldık pilotlarımızı. Evet, ve telsizle birazdan anonsumuzu yapacağız. Ondan sonra denize çıkacağız. Evet, teknemizde Hanse üç yüz seksen sekiz gördüğünüz gibi halatlarımız hazır.
Kolay gelsin. Ee, Fiko, Foxtrot elli dört değil.
Tekne neta vaziyette bekliyor.
Ben şimdi çağrı yapacağım. Ee, sorumuz var mı?
Ön tarafta sprayodumuzu da açtık ve palamar geldiğinde artık denize çıkmaya hazırız.
Tamam, çıkış yapı hemen çıkış yapmak istiyorum. O zaman bir iki kişi bekliyorum. Telsizden çağrı yapıyorum.
Tamam, palamarımız geldi. Ufuk abi iki koltuk halatını da kendisi aldı. Kontrollü bir şekilde duruyor.
Tamam mıyız?
Evet. Artık ön taraftan da komut geldi.
Bir saniye şöyle
Palamar halatlarını, koltuk halatlarımızı ileri vitese taktı ve kontrollü boşluyor. Tekne giderken açılıyor halatlarımız gördüğünüz gibi. Aynı zamanda palamar arkadaşlar da tonoz halatını çözdüler ve halatların kontrollü gittiğini Ufuk abi kontrol ediyor. Her ihtimale karşı bow thruster'ı da, e, açtık ve ileriye doğru çıkıyoruz. E, şimdi Pendik Marina'dan çıktık. Rüzgara doğru dönüyoruz. Rüzgarı kafadan alarak önce ana yelkenimizi basacağız.
Oo, bayağı
Aynen.
biraz
Evet. Evet. Gazı da azalttık.
evet.
Rüzgarı kafadan alıyoruz. Sarma ana yelkenimiz var. Furling ana yelken. Furling ana yelken de açmadan önce ana yelken iskotasını biraz boşladık. Furling'ini açacağız. Sonra arka yakayı çekeceğiz. Furling'imizi açtık.
Ben şu anda boşta.
Boşta sonsuz halatımızı açtık.
Aynen.
Arka yakamızı çekerek yelkeni geriye doğru açıyoruz. Evet. Geriye doğru. Vinç kullanmıyor Ufuk abim. <laughs> Vinci se-, sevdiremedik vinci. Evet. Ve yelken bakın açılıyor. Güzel. Bakın tertemiz açıldı. Dik çıtalı bir ana yelken. Gayet de güzel bir ana yelken.
Evet.
Ufuk abimiz açtı arka yakayı alarak. Sonra otopilota almıştı.
Bence dönelim.
Kendisi kullanıyor tekneyi. Otopilottan çıkıp rüzgara İskelemizden alarak dışarıya doğru gidiyoruz. Evet. Dönerken ne yapacağız abi rüzgardan uzaklaşırken?
Birazdan şey yapacağım. Biraz frenlerini
Evet. Hızlanıyoruz. Ee, Kafayı açıyoruz. Ana yelken iskotasıyla başlayıp dışarıya doğru, Tuzla'ya doğru, Tuzla burnuna doğru, açığa doğru gideceğiz.
salmaya başladım.
Evet. Bir tık daha dönüyoruz. Pilota aldık. Rüzgar üstü ana yelken iskotası ama vinç abi kullanmazsak elimi eli kaptırırız. <laughs> Her zaman ilk yükü vinçe veriyoruz. Aynen. Şimdi ana yelken iskotasına boşlayarak açığa doğru gidebiliriz artık. Evet. Elimizin altına vinci de koyduk, vinç kolunu. Şimdi koy veriyor ve dışarıya doğru açılıyoruz. Evet, rotamızı verdik. Geniş apaz seyrine doğru. Rüzgar kıç omuzluktan geliyor. Döndük. Ana yelkeni boşladık. Şimdi filomuzu açabiliriz. O furling'in de halatını istersen şey yapalım abi. Açalım arka taraftan.
Şöyle şey mi?
Furling'in halatını. Aynen. Orayı açtık.
Ben şey yaptım.
Spin lock'unu açtık. İskotayı çekerek self taking sistem zaten. Hop, Cenova'mızı açıyoruz. Dışarıya doğru gidiyor. Evet, full arm'a açılacağız. Bak, apaza, geniş apaza döndüğümüzde rüzgar yardımıyla da Cenova çok rahat bir şekilde açıldı.
O biraz e, şeyde körde kalacak şimdi.
Evet, pupa ayı bacağı gibi istiyor. Biraz rüzgar üstüne döndük mü artık yelkenler full arm'a devam edeceğiz. Evet, yelkenleri açtık.
Şimdi sen bunu sen bana yardım et istiyorsan.
Motorumuzu stop ettik. Tekneyi şimdi neta ediyoruz.
Şöyle şey yapalım.
Halatlarımızı toparlıyoruz.
Ya önce sana ben şöyle şey yapayım.
Arkasından rota verdik. İleride bir tane sarı şamandıra var. Onu döneceğiz.
Ee, bak şu anda aspetimiz yüz otuz beş.
Sonra Tuzla burnuna doğru gidip tankeri sancağımızda bırakıp arkasından Sedef Adası'na doğru ilerleyeceğiz.
Ondan rüzgarım.
Sonra tekrar rotamıza buraya doğru, marinaya doğru geri döneceğiz.
Şu an hiç elektrik, su hepsi beleş.
Rotamız bugün bu.
Yan komple para bırak.
Buna göre yelken açılarımızı, seyrimizi ne istiyorsa ona göre oynamaya başlayacağız. Orsayı da gideceğiz, Apaz'ı da gideceğiz, Pupa'yı da gideceğiz. Manevralarımızı da yapacağız. Hadi başlayalım.
Baş.
<laughs> Evet.
Etraftan mı döneriz?
Evet, gemi sancağımızda kalacak şekilde açığından dönerek. İlk rotamız Şamandıra iskelemizde kalıyor. Evet, Şamandıra iskelemizde kalıyor ve gemilere doğru, açığa doğru gidiyoruz. Tabii tankerleri dönerken dikkat edeceğiz.
Sen bunu
Biraz daha açığından döneceğiz.
tam neredeyse benimle ya.
Rüzgara yaklaştık.
Biraz şeyi.
Rüzgara yaklaştığımız, yani orsaladığımız için, Apaz'a doğru döndüğümüz için ana yelken ve Cenova'nın boşunu alıyoruz. Rotamızda belli.
Yeni rengi Önümüzdeki gemi var ya.
Önümüzdeki gemilere doğru gidiyoruz.
Tam senden solda. Senin, senin solundaki en büyük tekne. Birden büyük görünen.
Evet.
Arkadaki. Onun kuzeyine.
İskotanın boşunu aldık.
Burnuna doğru.
Pırpırlaması yelkenin kesildi. Gayet güzel abi ana yelken. Bakıyorum. Pırpırlama yok. Süper. Evet. Cenova'da bir şey istiyor mu abi?
Biraz yanıma için.
Cenova'da çok güzel birazcık istiyor. Cenova'nın her zaman en tepesine bakıyoruz pırpırlamasına. Aşağısı bizi yanıltabilir. Aşağısı dolu. Cenova iskotası arkadan çekiyor. Ama yukarıda bir twist var. Twist olduğu için de pırpırlıyor. Pırpırlıyorsa da hemen Cenova iskotasının boşunu alıyoruz. Dümenle de rotamıza doğru seyrediyoruz. Bakıyorum Cenova'ya. Doldu abi. Gayet güzel. Evet. Ana yelkenin pırpırlıyor mu? Bir pırpır pırpırlıyor. Rüzgar yön değiştirdi.
Biraz daha
Biraz daha ana yelken iskotasını alıyoruz. Ve rotamıza doğru devam ediyoruz. Bugün rota çalışıyoruz. Evet. Önce boşlayacağız abi. Pupa'ya döndüğümüz için. Şimdi gemimiz sancağımızda kalıyor. Dümencimiz sancağa doğru, rüzgar altına doğru açığından mümkün olduğunca dönüyoruz. Evet, sert bir dönüş yapmayacağız. Ve yelkeni de pupa seyrine döndüğümüz için iyice boşluyoruz, salıyoruz.
geniş geniş devam.
Rüzgarı çünkü arkadan almaya başlıyoruz. Yelkenlerimizi boşluyoruz. Bakıyoruz, Cenova ayı bacağı istemeye başladı. Dümen daha dönmeyelim ve ana yelken kavança atalım abi.
Dönmeyeyim. Şurada.
Abi kavançamızı atalım.
Böyle bir yer.
Ana yelkeni çekerek kavançamızı atalım. Dümenle daha fazla dönmüyoruz. Bu ayı bacağımız, sancağa dönersek kavança ana yelken istemsiz bir şekilde gelir. Kendimizi koruyoruz. Bu açıda dümenci bizi tutuyor. Ana yelkenci ana yelken iskotasını çekerek öbür tarafa doğru alıyoruz. Evet.
Aldık mı?
Devam. Daha çok yolumuz var. Daha çok yolumuz var.
İyilik.
Bak ayı bacağı oldu. Sert taking olması birazcık rüzgar değişmelerinde ayı bacağını tam tutturmuyor. Evet.
Hala almadı mı?
Daha çok var abi.
Yarının ve güvenli bir çalışma ortamı hedefliyor.
Arttırdık. Rahat gelsin diye. Bak şimdi kalın tarafa çok daha rahat çeviriyoruz.
Bu amaçla hayata geçirilen Sahili Güvenliği Projesi
Ana yelken geliyor. Rahatladın değil mi abi? Tur sayısını artınca
Evet ya.
finansal destek ve rehberlik programı kapsamında
olay bitti. Şimdi dümenci
Zorlama yok.
saha yerinde gözlemler yaparak
sancağa doğru döndük biraz. Kavançamızı attık
Bence güzel.
yeraltı kömür ve mineral madenleri rehberlik çalışmaları.
ve ana yelkeni boşluyoruz tekrar. Şimdi geniş apaz gidiyoruz.
İskele. Evet, iskele.
Cenova'yı biraz daha boşlayacağız.
Şöyle gidelim bence.
Evet.
Tamam.
Cenova'yı bir tık daha boşladık mı yelkenimizi açacağız.
Böyle bir yer. Arkadaki teknenin e, kıçına doğru şu an sağa dönüyoruz. Sancağa dönüyoruz da.
Evet.
Evet.
Rotamız ön taraf.
Bak böyle güzel.
Rotayı belirledik.
Şu da, şu da dümenin tam orta yeri.
Ve yelkeni ona göre ayarlıyoruz.
Biraz solda.
Ee,
Spin lock'unu açtık. İskotayı kontrollü boşluyoruz.
biraz boş yıl.
Gayet güzel. Yelkenimizi açtık. Rüzgar geniş hapas, yani arka taraftan geldiği için, kıçtan geldiği için ana yelkenimiz de açık. Gördüğünüz gibi.
Şeye bakarsan diyeceğim.
Cenova'mız da açık ve geniş hapaz gidiyoruz. Evet, şimdi Orsa'ya doğru dönüyoruz. Yelkenlerimizin de boşunu alıyoruz. Pırpırlıyor. Güzel. Aynen. Bu açıda tutalım abi tekneyi. Bu açıda tutalım.
Sen sarı bina, aynen sarı bina. Geminin arkasında sarı bina var ya.
Evet.
O on derece daha sancak.
Ve yelkenlerini de boşuna alarak orsaladık.
Sancak on derece. Harika. Böyle böyle bir yer.
Ata gemimizi sancağımızda bıraktık. Rotamız gereği. Ve yelkenleri iyice çekiyoruz. Abi hala beni al diyor. Beni al diyor. Bakın, gün görmez dediğimiz şu yelkenin arka tarafı. Yelken iskotasını çekerek onun pırpırlamasını engelleyemeyiz. Onun tepede dışarıda arka tarafında bir tane ip vardır. O gün görmez ipine ulaşıp öyle alabilirsiniz. Şu anda zor ona ulaşmak. O yüzden bunu almıyoruz. Bakayım ulaşabilir miyim? Bakın gördüğünüz gibi ipimiz bu gün görmez ipimiz. Onu çektiğimizde gün görmezin şu pırpırlamasını da engelleriz. Bu sarma ana yelkende dik çıtalar var gördüğünüz gibi. Buna balende denilebiliyor. Genellikle İzmir tarafı balender. Çıta da diyebiliyoruz. Bu dikler de yelkenin çarşaf gibi olmasını engelliyor. Pırpırlamasını engelliyor arka tarafının ve üst tarafının. Eğer bunlar olmazsa sarma yelkenlerde pırpırlama yapabilir. Ana yelkeni aldık abi. Cenova bir şey istiyor mu? Bakalım. Aynen. Cenova'mız da pırpırdıyor. Tüylerimiz de daha verimli değil. Cenova'mızı da alacağız nefeslendiğimizde.
Sarı bina.
<laughs> Ve yelkenimizin iyice gerip performansını arttıracağız. Bakın Cenova'yı da çekiyoruz. Boşuna alıyoruz. Cenova'yı çektikçe de yelkenimiz doluyor. Tepeye bakıyorum abi. Biraz daha istiyor. Tepeye bakıyorum. Biraz daha istiyor. Hala. Elektrikli vinç isteği geldi. üç bin euro abi.
üç bin euro mu?
<laughs> üç bin euro.
Ben yaparım.
<laughs> Tamam. <laughs> üç bin euroya Ufuk abiyi çalıştırıyoruz onun yerine. <laughs> Evet. Şu anda kolay tarafa çeviriyoruz. Daha yavaş geliyor ama çevirebiliyoruz. Öbür taraf vincin daha zor ama daha hızlı geliyor. Hangi tarafı rahat çevirebiliyorsak. Önce zoru, sonra kolay tarafı çeviriyoruz. Dümence içinde rotamız var. Ufuk abi de oradan yelkenimizi çek etti. Türk bayrağımızla Türk bandıralı bir yelkenli teknemiz var. Artık Darapaz Orsa açısında içeriye kıyıya doğru devam ediyoruz. Rotamız Pendik Marina. Daha uzakta, daha yolumuz çok var. Rüzgar oradan geldiği için Orsa gideceğiz. Sonra bir tramola atıp içeriye doğru kıvrılacağız.
Evet, şu anda Orsa'ya girdik. Yani kırk beş derece ile beraber teknenin en çok yatacağı açıda Pendik sahile doğru gördüğünüz gibi arka tarafında gidiyoruz. Yelkenlerimizi de iyice boşuna aldık, gerdik ve burada sahile doğru, Pendik'e doğru devam ediyoruz. Kıyıya yaklaştığımız zaman bir tramola daha atacağız ve görmüş olduğumuz bu tarafa doğru devam edeceğiz. Açıkta biraz balık ağları vardı. Bir de tankerler var. Onlardan kaçmak için Orsa seyrinde Pendik'te biraz daha kıyıya doğru inip tramolamızı, yani doksan derece dönüşümüzü yapıp içeride Ufuk abimiz bizi götürecek. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi arka tarafta rüzgar üstünden tüylere bakarak kullanıyoruz. Şöyle dönelim. Gördüğünüzde bakın yata yata ileriye doğru devam ediyoruz. Orsa seyrindeyiz. Orsa seyrinde eğer tekne çok yatarsa dümen suyun üstüne dümen palası çıkıyor ve kontrolsüz kalıyoruz. Ana yelken iskotasını biraz boşlayıp daha rüzgarın rahat çıkmasını sağlayarak tekneyi dengeleyebiliyoruz. Unutmayın, teknenin denge yelkeni ana yelkenimizdir. Evet, Pendik açıklarında biraz önce sahil güvenlik geldi yanımıza. Sahil güvenlik geldiğinde rotamızı bozmadan, motorla gidiyorsak gazı azaltarak, e-telsizimizi yanımızda zaten tutuyoruz ama daha da elimize alıp sesini açarak anonsunu dinliyoruz. Yelkenle gidiyorsak da yine rotamızı bozmadan e, devam ediyoruz. Sahil güvenlik geldiğinde eğer sizi durdurup kontrol yapmak istiyorsa yelkenlerimizi indirip öncesinde de motor basıp sahil güvenlik yanaşabilir, size kontrolünü yapabilir. Eğer dışarıdan bir bilgi verecekse de e-telsizinde Kanal on altıdan ilk önce ilk iletişim acil durum kanalı Kanal on altıdan anons yapıp sizi orayı meşgul etmemek için başka bir kanala çağırabilir. Bize de Kanal on altıdan anons yaptı. Teknemizin adı Piko Teknesi. Piko Teknesi diye anonsumuzu yaptı. Biz de cevap verip kanal hemen sekize çağırdı. Orada daha fazla meşgul etmedi, muhabbet etmedi. Kanal sekize geçtiğimizde demirleme sahasında dikkatli güvenli seyir yapmamızı rica etti. Ve biz de kendisine gereken bilgiyi verip manevramızı, tramolamızı attık ve kıyıya paralel bir şekilde Pendik Marina'ya doğru geri dönüyoruz. Dolayısıyla sahil güvenlikle inatlaşmadan denizlerde ne derse güvenliğimizi sağlıyorlar sonuçta. Ne derse onlarla beraber anlatarak, konuşarak, bir sorun varsa da çözerek ilerlememiz gerekiyor. Ama bunun için de telsizden onları duymamız lazım. E-telsizimiz yoksa içerideki telsizimizin sesini açıyoruz. Ama seyir yaparken bir e-telsizimizin olması, yanımızda hem marinayla hem diğer teknelerle iletişim halinde olmamız önemli olacaktır. Bu yüzden de telsiz yoksa bence edinmekte fayda var.
Gün aksiyonlu bir seyir. Pendik Marina'ya doğru gireceğiz. Az önce Türk Radyo'dan, Türkiye kıyılarının devlet kurumu olan Türk Radyo'dan bir pampan anonsu geçti. Pampan bir sorun var demektir. Bu da Yarımca tarafında bir tane demirleme sahasındaki tankerin motor dairesinde yangın çıktı. Güvenli bir seyir yapmamız gerektiği ve mümkünse ondan da açık durmamız gerektiği anonsu yapıldı. Burada da pam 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 pam, burası Türk Radyo deyip ko- koordinat, e, pozisyon ve ne sorun olduğunun anonsu yapılıyor. Pam pam olursa eğer kulağımıza iyice e, dört açık gözlerimizle kulağımızı açıp dinlememiz gerekiyor. Ne sorun olduğunu duyabilmemiz açısından. Bizim herhangi bir yakınımızda bir sorun yoktu ama hemen el telsizimizi aldık. Ne sorun var? Belki de bulunduğumuz demirleme sahasında bir tankerde yangın vardı. Bunlara dikkat etmemiz, dinlememiz gerekiyor. Bakın arka tarafında da bulutlar var. Bulutlar rüzgar altına doğru gitmeye başladı. Yani oradan buraya gelmediği için herhangi bir tehlikeli durum, fırtına beklentisi yok. Rüzgar çünkü buradan geliyor ve çok da fazla bir sıkıntı, rüzgar şiddeti beklemiyoruz. Arkamdaki bulutlar en fazla on yedi knot, on sekiz knot'lık rüzgar getirecektir. Bugün de gördüğünüz maksimum rüzgar on yedi nokta altı knot. Çok fazla bir hava değil. O yüzden gördüğünüz gibi yelkenler full arma, yani tamamen açık, rahat on yedi knotlarda bir seyir yaptık. Yaklaşık bir saattir de orsa, yani kırk beş derece açıyla seyir yapıyoruz. Ve Pendik Marina'nın girişine yaklaşık sayılır. Yelkenleri kapatıp sonrasında yanaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.